Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Selim Planet kanalında babamla birlikte kanser haftası sebebiyle bir video çektik. Kendisi onkoloji doktoru Doktor Şaban Seçmeler ve bu videoda sizin ona en çok kanser hakkında sorduğunuz soruları cevaplayacağız. Hazırsanız başlayalım. Merhaba baba, öncelikle hoş geldin Selim Planet'e.
Merhaba, hoş bulduk Selim Emre. Nazik davetin için teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, öncelikle kanser nedir sorusuyla başlıyorum.
Kanser vücudumuzdaki bazı organlardan kaynaklanan hücrelerin kontrolsüz çoğalması demektir.
Bir örnek verebilir misin?
En sık görülen kanser türleri akciğer kanseri, meme kanseri, prostat ve kolon kanseri diyebiliriz.
Bildiğime göre prostat kanseri erkeklerde çok görülüyordu.
Evet. Meme kanseri kadınlarda, akciğer kanseri ve kolon kanseri her iki cinsiyette de fazlaca görülür.
Anladım. Peki senin bu hücre çoğalması dediğin şey sadece hayvan hücrelerinde mi meydana gelir yoksa burada gördüğüm bitki hücrelerinde de meydana gelir mi? Ve eğer ikisinde de meydana geliyorsa buradaki hangi organeller bunu tetikler? Bunu söyler misin?
Bitki hücrelerinde de meydana gelebilir ama bizim hücrelerimiz hayvan hücrelerine daha fazla benzediği için hayvan hücrelerinde, yani beraberinde nihayetinde insan hücreleri de hayvan hücreleri gibidir. Yani insanlarda olan tümör, insanlarda olan kanser türleri bizi daha fazla ilgilendiriyor. Burada önemli olan kontrolsüz bölünme ve çoğalma olduğu için e, en önemli organ sentriyoller diyebiliriz. Bir de çekirdekteki D N A yapısının bozulmasından kaynaklandığı için D N A da çekirdekte fazla bulunduğu için çekirdek diyebiliriz.
Çekirdek ve sentriyoller diyorsun.
Evet.
Yani tabii ki sentriyollerin bir araya geliştirerek oluşturduğu sentrozom hücre bölünmesinde görev aldığı için onun üzerinde çıkan en küçük bir rahatsızlık veya bir bozulma gerçekten tüm hücreyi etkileyebiliyor arkadaşlar, etkileyebiliyor. Aslında vücudumuzda milyonlarca hücre var fakat e, küçücük bir hücrede küçücük bir bozulma bütün insan vücudunu etkiler ve bir hücrenin ne kadar küçük olabileceğini bir düşünün. Bildiğiniz gibi e, hücrelerdeki çekirdekte de hem hayvan hem bitki hücresinde de var bu arada çekirdek. E, çekirdekte e, bildiğiniz gibi bizim geçmişten günümüze kadar D N A'larımız bulunuyor. D N A'larımız eğer e, küçük bir karışıklığa uğrarsa bu da bizim Sağlığımızın bozulmasına yol açabilir. Peki kanser genetik midir?
Kanserin bir kısmı genetik, bir kısmı çevresel faktörlerle meydana geliyor. Genelde ikisinin beraber kombinasyon etkisiyle beraber meydana gelebilir vücudumuzda.
Peki gördüğün gibi burada insan anatomisi atlası var.
Evet.
Ee, bu atlasta kanserle alakalı bir bilgi bulabilir miyiz? Veya bize kanserle alakalı hangi kitapları önerirsin? Yani desteklediğin kanserle alakalı bir kurum veya kitap var mı?
Tabii bizim Türkiye Onkoloji Derneğimizin e, halk için hazırladığı bir e, Instagram sayfası ve bir internet sitesi var. Oraya girip halkımız kanser hakkında bilgi edinebilir. Ayrıca yine e, faydalı Instagram sayfaları da olabilir kanser hakkında bilgi için.
Babam burada kopya verdi. Kendi sayfası da var çünkü burada.
Biraz reklam yaptım, evet.
Biraz reklam. Ee, peki son olarak eğer bir kişi bir kansere yakalanırsa bu kişi hangi ilaçlardan ne kadar tüketmelidir? Burada ilaçlarımız var. Tabii bunlardan tüketmek zorunda değil ama illaki tüketmesi gereken ilaçlar veya bir e, programa göre belirlenen yemek türleri vardır. Bunlar nelerdir ve nasıl bir düzen içerisindedir?
Şimdi tabii ki bu buradaki gösterdiğim ilaçlar temsili ilaçlar oluyor ama biz kanserde tedaviyi verirken, ilaçları verirken hastaya hastalığın türüne göre, vücuda yayılımına göre, ameliyat olup olmamasına göre hastaya tedavi vermeyi tercih ediyoruz. Beslenme tarzı olarak da hastalara taze sebzeleri, meyveleri, doğal sebzeleri, meyveleri öneriyoruz. Paketli ve hazır gıdalarla beslenmemeyi öneriyoruz. Haftada en az üç gün yarım saatten fazla olmak şartıyla yürüyüş yapmayı öneriyoruz. Çünkü egzersizle beraber bazı kanser türlerini azaltıyoruz.
Evet.
Kötü alışkanlıklarını bırakmalarını öneriyoruz. Düzenli ve sağlıklı beslenmelerini ve düzenli bir uykuyu da öneriyoruz küçüklükten beri.
Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bir e, besin e, piramidimiz var. E, en çok karbonhidratlardan sonra vitamin ve minerallerden, yani daha doğrusu e, sebze meyvelerden sonra proteinlerden, en az da yağ ve tatlılardan tüketmeliyiz. Tabii kanserde bu biraz daha bozulduğu için farklı bir yapıya da girebilir, farklı bir piramit çeşidine. Düşündüğüme göre siz doktorlar böyle kanserler döneminde daha çok vücudun sağlıklı kalması için e, hem e, vücudun yaralarını güçlendiren hem de vücudu sağlıklı tutan proteinleri çok öneriyorsunuz galiba. Zaten burada küçücük olmasına rağmen protein sentezi yapan ribozom da bu proteinleri bayağı e, destekliyor. Ne söylersin bu konuda yani?
Proteinleri alırken de e, Direkt ateşle birebir temas etmiş, ateşin değdiği proteinleri almayı değil, haşlama olabilir, balık tarzında proteinler alabilir. Onu önerebiliriz ama yine onların ön, önünde hazır hazır gıdalardan ziyade taze meyve ve sebzeler bizim için daha büyük önem arz ediyor ama yine dengeli ve sağlıklı beslenmek bizim için çok çok önemli.
Teşekkür ederim. Şimdi takipçilerime sesleniyorum.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar, eğer siz veya yakınınızdaki bir kişi Allah korusun kansere yakalanırsa hiç endişelenmeyin. Sağlıklı olarak ve doktorlarımızın verdiği ilaçları yeteri kadar kullanırsak vücudumuzun dirençli olmasına yardım edecek yiyecekler yiyip bol bol egzersiz yapıp vaktinde uyuyup vaktinde uyanırsak vücudumuz sağlıklı bir düzene gireceğinden e, doktorlarımız da bizi daha rahat bir şekilde muayene edebilir ve ne gerekiyorsa bize yapabilir. Aynı zamanda bu videoyu babamın Instagram sayfasında ve YouTube sayfası olan Onkolog Doktor Şaban Seçmeler sayfasından da izleyebilirsiniz. Serinin ikinci bölümü gelsin mi? Kanser hakkında merak ettikleriniz ne? Bir dahaki sene yine yılın bu dönümünde aynı etkinliği yapacağız. Görüşürüz.
Harikasın. <laughs>